Merhabalar, hoş geldiniz. Menümüze baktınız mı? Ne yemek istediğinize karar verebildiniz mi hanımlar?
Bence patates yiyelim, olmaz mı?
Patatese mi karar verdiniz? İki tane patates kızartması. Başka bir şey ister misiniz?
Ketçap mayonez.
Ketçap mayonez mi istiyorsunuz? Tamamdır. Hemen getiriyorum. Şimdiden afiyet olsun. Yoğurt ister misiniz acaba? Müessesemizin yoğurdu. Sağlıklı olan şeyler istemiyorlar. Hiç doğru değil. Bu doğru değil. Şimdi ben gideyim Selen'le Rüya'ya patatesleri kızartıp getireyim. Soslarını da hazırladım yanına. Umarım beğenirler. Buyurun efendim, patatesiniz geldi.
Biz iki tane söylemiştik ama.
Aa, iki tane mi söylediniz? Ben ikiniz de patates kızartması deyince bir tane sandım. Birer tane miydi? Ay ne olacak şimdi? Kim yiyecek bu patatesi? Misafir olduğu için Selen mi yese yoksa çok aç olduğu için Rüya mı yese, nasıl yapsak bilemedim. Selen, ay nasıl yapalım bilemedim şu anda. Ay kavga çıkıyor burada sahne sahne. Bence şöyle yapalım. Ortak yiyin. Ya da ben bir mutfağı bir kontrol edip geleyim mi? Belki bir tane fazladan patates kızartması vardır. Bir kontrol edip geliyorum hemen. Aa, bir tane daha varmış patates. Şöyle koyayım bunu da. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bu birazcık sıcak olabilir. Kontrol edin. Eğer o çok sıcaksa önce bundan sonra ondan.
Yok, bu daha sıcak.
O mu daha sıcak? Tamam o zaman. Bakın hangisi sıcak?
Evet, bu daha sıcak.
Sence Selen? Yiyebileceğiniz sıcaklıktaysa zaten sorun yok. Sadece...
İkisi de yiyebileceğim.
Tamam, süper. Hadi bakalım yiyin. Nasıl olmuş patatesler?
Güzel.
Beğendiniz mi? Evet Rüyacığım, Selen'cim sana da söyleyelim. Şimdi birisi sizin için yemek yaptığı zaman ya da bir garson masaya...
Ellerine sağlık. Eline sağlık.
Teşekkür ederim. Mesela garson getirdiyse garson hazırlamamış olduğu için teşekkür edebilirsiniz. Ama şimdi benim yaptığımı biliyorsunuz. Ellerine sağlık, çok güzel oldu. İkinize de bu bilgilerden dolayı teşekkür ediyorum. Afiyet olsun diyorum. <gasps> Bir şey söyleyeceğim. Bizim evimizde bir tane daha birisi var. Torito. O nerede yiyecek?
O da bizim taraftan yesin.
Sandalye yok. Ona ben patates kızarttım ama sandalye yok ona. O o zaman içeride mi yesin, sizinle mi?
Şuradaki sandalyeye ben otururum, o da ona oturur.
Ha, öyle mi yapalım? Dur ya da ben onu içeride yedireyim ya. Siz bugün kız kıza. Olur mu? Siz bugün kız kıza takılın hadi bakalım ikiniz. Afiyet olsun.
Seninki hala sıcak mı?
Bilmem, bak bakalım. Birbirleri, ben ayrı tabak hazırladım. İkisi de birbirlerininkinden yiyorlar. Ya bir şey söyleyeceğim. Yanında içecek bir şey ister misiniz?
Ben bilmem, sen niye çağırsın?
Zaten evde içecek bir şey yok. Biliyorsunuz biz kola tüketmiyoruz. Meyve suyu da almıyoruz. Bir tek isterseniz ayran hazırlayabilirim.
Hayır, ben
Su. Siz hanımefendi, size ne getireyim? Su. O zaman birer tane su getireyim ben.